Merhabalar, bugün sizden gelen soruları elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Bana en çok sorulan 9 tane soruyu seçtim. Aslında toplam 15-20 tane sık sorulan soru var ama sizleri sıkmamak adına, videoyu çok uzun tutmamak adına partlar şeklinde yapacağım. Evet, ilk soruyla başlayalım. Dalış güvenli midir? Arkadaşlar, dalışta belli başlı temel kurallar vardır. Bu kurallara uyduğunuz sürece dalış güvenlidir. Bunun yanı sıra tüplü dalış ekipman bazlı bir spor. Serbest dalışa göre daha da ekipmana bağlı bir spor. Hayatınız bu ekipmanın ucunda aslında bir nevi. Yani siz kaliteli ekipman kullandığınız sürece, iyi bir eğitim aldığınız sürece ve eğitimde gördüğünüz, öğrendiğiniz kurallara hayatınız boyunca uyduğunuz sürece dalış gerçekten güvenli bir aktivite. Aslına bakarsanız birçok şeyden çok daha güvenli bu koşullar altında. Yani araba kullanmak, toplu taşıt kullanmak gibi çok daha tehlikeli şeyler var. Dalış güvenli midir sorusunun cevabı kurallara uyduğunuz, iyi bir eğitim aldığınız ve iyi ekipman kullandığınız sürece dalış güvenlidir. İkinci sorumuz dalış maliyetli midir? Az önce güvenlik konusunda da söylediğim gibi dalış ekipman bazlı bir spor ve bu ekipmanın %90'ı maalesef yurt dışından geliyor. Oradaki markalara bağımlıyız. Türkiye'de tabii ki üretilen ekipman da mevcut ama ya yeteri kadar kaliteli olmuyor maalesef ya da kaliteli olsa bile sektörde belki de 60-70 yıldır olan bilinen, güvenilirliği test edilmiş markalar varken insanlar yerli ekipmana çok da yanaşmıyor diyebilirim. Ama zaten dediğim gibi bu yerli ekipman bilemediniz dalış ekipmanının piyasa değerinin belki de %10'u kadarıdır. Onlar da işte dalış maskesi gibi böyle nispeten basit şeyler. Yani bir regülatör, bir BC gibi yerli üretim. En azından ben şimdiye kadar pek fazla karşılaşmadım diyebilirim. Bütün bunları şundan söylüyorum. Yurt dışından tabii ki dolar ve euro üzerinden geliyor bütün bu ekipman ve aksesuarlar. Bu yüzden de kurun ülkemizdeki maalesef mevcut durumunu düşünürsek çok az maliyetli şeyler değil bu ekipman. Geriye kalan bu Türkiye'de üretimi yapılan ekipmana baksak bile onların da ham maddesi yurt dışından geldiği için yine bir dışa bağımlılık söz konusu. Bu nedenle çok ucuz değil. Peki dalış kursu maliyetli mi? Yani daha önce bu kanalda bununla ilgili bir video var. Dalış kurslarının fiyatları niye böyle? Orada biraz konuştuk sizinle. Şöyle özetleyebilirim size. Dalış kursu Türkiye'de son 20-25 yıla baktığımda her zaman hemen hemen asgari ücretle aynıydı. Şu anda da keza öyle. Büyük ihtimalle bu bir şeyler değişmezse ileride de böyle olacak. Şunu söyleyebilirim sadece. Ekipman ve dalış kursu size pahalı gelebilir ama bunu bir kez alıyorsunuz neyse ki. Yani siz gidip dalış kursunuzu düzenli olarak her ay almıyorsunuz. Bir kere alıyorsunuz tıpkı ehliyet alır gibi. Herhangi bir yenilemesi de yok. Bu yüzden bir kere alın, iyi bir dalış merkezinden, iyi bir eğitmenden alın. Bir kere alın, bu maliyete bir kez katlanın ama hayat boyu güvenli dalış yapın.
Keza ekipmanda da böyle. Benim 15-20 yıldır kullandığım işte maskem, elbisem, regülatörüm mevcut hala. Çok iyiler. Bakımını yaptığınız ya da yaptırdığınız sürece, tatlı suyla yıkadığınız sürece dalışlardan sonra işte güneşte bırakmadığınız sürece uzun ömürlü olabiliyorlar. Sadece başlangıç maliyeti yüksek. Yoksa tamamını yıllar boyunca kullanıyorsunuz. Ki kimi ekipman gördüm babadan oğula geçen. Gerçekten kaliteli ise evladiyelik olabiliyor yani. Ama doğru yani maliyetli maalesef. Kurs ne kadar sürer? Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlarımız anladığım kadarıyla dalış kursu deyince tam olarak neye para vereceklerini bilmiyorlar. Çoğu kişi spor salonu gibi zannediyor. Yani siz bir dalış merkezine belli aidat ödüyorsunuz, istediğiniz zaman gidip dalıyorsunuz gibi bir yanlış anlaşılma var. Bu spor salonu üyeliği gibi değil, daha çok az önce de örneğini verdiğim gibi bir ehliyet kursu gibi düşünün bunu. Yani nasıl ehliyet kursunda nasıl araba kullanacağınızı öğreniyorsunuz. İşte biraz motordan bahsediyorlar. Trafik işaretleri vesaire. Sonrasında size bir uygulama yaptırıyorlar arabayla. Yani arabayı sürüyorsunuz ve başarılı olursanız da bir lisans veriliyor size ki buna sürücü ehliyeti diyoruz. Dalış da aynı şekilde kursa bir kez para veriyorsunuz. Yani tekrar eden bir yenileme, aidat gibi düşünmeyin. Bir kez belirli bir ücret veriyorsunuz ve orada dalış yapmayı, dalış teorisini, dalış hastalıklarını vesaire öğreniyorsunuz. Sonunda suya giriyorsunuz, öğrendiklerinizi orada uyguluyorsunuz ve başarıyla geçerse, her şey yolunda giderse ki gidecek. Sonunda bir dalış sertifikasına ulaşıyorsunuz. Kurs ne kadar sürer? Genellikle hızlandırılmış kurslar tercih ediliyor. Ülkemiz çoğu turizm beldesinde, özellikle turistik yerlerde insanların sadece birkaç günü var. O yüzden bir hafta içinde, hatta 3-4 gün içerisinde bir kurs bitirilebilir. Biraz yorucu olur. Siz bir taraftan teorik derse çalışırsınız, bir taraftan ekipmanı tanımaya çalışırsınız, bir taraftan suya adapte olmaya çalışırsınız. Ama her şey yolunda giderse, sizin de özellikle biraz suya yatkınlığınız varsa 3-5 gün içerisinde yoğun bir kurs programı tamamlanabilir. Sonunda sertifikalı bir dalgıç olabilirsiniz. Dördüncü soru. Tamam, güzel geliyor kulağa ama bu acaba benlik bir aktivite mi? Bunu ben bilemem arkadaşlar. Siz kendiniz anlayabilirsiniz ama bütün bu dalış kursu maliyetine ve zamanına katlanmaktansa eğer kafanızda soru işareti varsa bir deneme dalışı yapabilirsiniz ya da bir maske, palet, şnorkel alıp evinizin arka bahçesinde <laughs> dalıp bakabilirsiniz duruma. Yani suyla aranız nasıl, aşağıda dakikalar geçirmeyi seviyor musunuz? Bunu yıllar boyu yapmayı hedefliyor musunuz, istiyor musunuz? Ama bence bir dalış merkezine gidip öncesinde kafanızdaki bir soru işaretlerini onlara açıp bir deneme dalışı. Yani deneme dalışı da yaklaşık 10-15 dakikalık, maksimum işte böyle 3-5 metrede sizi bir eğitmenle birebir gezdirdikleri bir dalış programı.
Çok daha az maliyetli dalış kursuna göre. Çünkü herhangi bir teorik ders falan yok. Sadece bir 10-15 dakikalık bir briefing var. Dalış öncesi her şeyinizi eğitmen ayarlıyor zaten. Orada anlayabilirsiniz. Ha evet harikaymış, tam tahmin ettiğim gibi National Geographic belgesellerinde gibi hissettim kendimi deyip devam edebilirsiniz dalış kursuna ki çoğu dalış merkezi şöyle bir mantıkla çalışır. Der ki örneğin deneme dalışı 2 lira, dalış kursumuz 10 lira. Siz deneme dalışını yaptınız, parasını verdiniz 2 liraya. Dalış kursuna devam ederseniz 10 lira değil 8 lira verirsiniz genelde. Hani öyle bir program uygularlar. Tabii hepsi değil. En azından benim gördüklerimin çoğu şimdiye kadar böyleydi. Bunun sonucunda dalış, scuba sizlik bir aktivite mi görebilirsiniz. Evet, 5. ve hiç bitmeyen, sanırım dalış var oldukça süre gelecek olan soru: hangi dalış acentesini ya da sistemini seçmeliyim? Hatta biri o kadar detaylı yazmış ki bana. Abi PADI mi, SSI mı, BISAC mı, CMAS mı, Navi mi, SEI mi, SDI mi, STI mi? Böyle üçlü ve dörtlü harf kombinasyonlarını görürsünüz <laughs> dalış merkezlerinde. Arkadaşlar bunları birer üniversite gibi düşünün. Mesela işletme bölümü, hepsinde işletme görülüyor. Yani İstanbul Üniversitesi'nde de görülüyor. Manisa'da Celal Bayar'da da görülüyor. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde de görülüyor. Hepsinde işletme programı var ve bitirince bir işletmeci oluyorsunuz. Dalışta da böyle bazı özel acenteler, sistemler var. Kendi standartlarına sahipler. Hemen hemen aynı şekilde eğitim veriyorlar. Yani bir tanesi paleti ayağına takıyor, biri eline takmıyor. Hepsi dalgıç yetiştiriyor. Ama böyle küçük yaklaşım farkları var. Ve aslında hangisini seçmeliyim derseniz cevap net bir şekilde hiç fark etmez arkadaşlar. Yani eğer dalgıç olarak kalacaksanız, profesyonel olmayacaksınız, eğitmen olmayacaksınız, yurt dışında eğitmen olarak çalışmayacaksanız herhangi biri olabilir. Ben hayatımda böyle Çince, Japonca böyle ne üdüğü belirsiz dalış sertifikaları gördüm ve insanlar dalıyorlar yani hiçbir sorun olmadan. Ha böyle çok ne üdüğü belirsiz bir dalış sertifikası görürseniz tabii ki bir eğitmen ya da bir dalış lideri olarak ona önce şöyle kişiye de çaktırmadan, rencide etmeden bir deneme dalışına tabii ki alırsın. Yani o sistemin ne öğrettiğini bilmiyorsunuz ya da kişinin o sistemden ne aldığını. Ama iş profesyonelliğe geldiğinde tabii konu biraz değişiyor. O zaman siz dalışın önemli noktalarından biri olan Mısır Şarm El Şeyh'e gidip ben dalış eğitmeni olacağım derseniz açıkçası orada ben PADI ve SSI dışında çok nadir dalış sistemi gördüm. Çok nadir o sisteme mensup eğitmen gördüm diyebilirim. Ama sadece ben hayatım boyunca dalış yapacağım abi, zaten iş güç yetiyor, profesyonel olmayı verelim diyorsanız herhangi birini istediğinizi seçin. Bunlardan hiç fark etmez. Evet, tabii bunun akabinde hemen şu soru soruluyor. Tamam, sistem okey. Çok da önemli değil anladığım kadarıyla, hobi amaçlı yapacaksan. Peki hangi dalış merkezini seçmeliyim? Ve bunu bana özelden çok yazıyorsunuz. Gerçi güveniniz için teşekkür ederim. Hatta bugün bir arkadaşımızla konuştuk Antalya bölgesinde. Bizi izliyorsa şu an selam olsun, yorumlara yazsın. Dedi ki ben Antalya'dayım. Kafama göre bir dalış eğitmeni, bir dalış merkezi bulamadım. Tavsiyem var mı? Daha önce benimle irtibata geçen ve olumlu yorumlar veren insanlar oluyor. Ben de böyle bir database oluşturdum. Orada hangi dalış merkezi kanaldaki dalışlar için ideal, şimdiye kadar artıları eksileri ne oldu? Elimde böyle bir database var.
Ona bakarak bir dalış merkezi önerdim. Kendisi telefonla konuştum ve çok memnun kaldığını söyledi. Ben zaten elimden gelince biliyorsunuz size tavsiyelerde bulunmaya çalışıyorum. Ama bunun dışında şöyle yapabilirsin. Bir dalış merkezine gidersiniz. Kafanızda belli başlı sorular vardır. Onlara o soruları yönlendirirsiniz çaylarını içerken. Ya sadece teknik sorulardan bahsetmiyorum. Herhangi sorular. Yani kurs nasıl olacak, nereye gideceğiz, tekneniz mi var, kıyı dalışı mı yapıyorsunuz? Bu sorulara rahatça cevap veriliyorsa, siz kendinizi ortamda rahat hissediyorsanız, gerçekten profesyonellerle karşı karşıya olduğunuzu düşünüyorsanız o dalış merkezi büyük ihtimalle sizin için iyi bir tercih olacak. Ama tam tersi, rahat etmiyorsanız ve sorduğunuz sorulara biraz kaçak cevaplar veriliyorsa ya da herhangi bir sebepten dolayı kendinizi orada rahat hissetmediyseniz o dalış merkezinden uzaklaşın derim. Evet, 7. sorumuz sık sorulan sorular arasında eğitim tam olarak neyi kapsıyor hocam arkadaşımız? Arkadaşlar, dalış merkezindeki eğitim, bu kurs iki şeyi kapsıyor temel olarak. Bir, teorik dersler, iki, dalışlar. Siz teorik dersleri alıyorsunuz. Yani teorik ders nedir? Dalış teorisi genel olarak. Yani dalış fiziği, fizyolojisi, dalış hastalıkları vesaire. Bunu artık günümüzde online olarak yapıyorsunuz. Yani evinizin konforunda açıyorsunuz. Dalış merkezi size bir kullanıcı adı, şifre veriyor, bir internet adresi veriyor. Oraya giriyorsunuz ve bir canlı olmayan, şu anda beni izlediğiniz gibi karşınızda bir eğitmen konuyu anlatıyor ve siz notlarınızı alıyorsunuz. Sonucunda bir sınava giriyorsunuz. Geçerseniz teorik dersi tamamlamış oluyorsunuz. Geçmezseniz eğitmenle birlikte kaçırdığınız sorulara bakılıyor ve sonucunda herkes 100 almış oluyor. Çünkü kaçırdığınız sorular önemli konulardır sonucunda ve öğrenmeniz gerekiyor. Size kaçırdığınız sorular anlatılıyor. Tekrar sınava giriyorsunuz. Bu sürecin sonunda herkes 100 almış oluyor aslında. Tam notla geçmiş oluyor. Bu teorik ders kısmı hala sınıfta ders anlatımını seçen eğitmenler de var ama tabii ne eğitmenin işine geliyor ne dalgıç adayının işine geliyor. Genelde işler online yürüyor. Eskiden benim eğitmenlik yaptığım dönemlerde biz bayağı sınıf ortamında slaytla ders anlatıyorduk. Ha, avantajı var mıydı? Vardı. İnsanlar size yüz yüze soru sorabiliyordu. Ama tabii teknoloji, zamanın kısalması, belki de maliyetler teorik dersleri online hale getirdi. Bu kısmı kapsıyor. Bir de tabii ki dalışları kapsıyor. Yani az önce de konuştuk, 3-5 gün sürüyor dedik. İşte bunun 1-2 gün teorik ders. Yani siz minimum 5-6 dalış yapmak zorundasınız. Giriş seviyesi bir kurs için. Minimum. Dalışları kapsıyor. Çok yüksek ihtimalle dalış merkezinden dalış merkezine değişiyor tabi ama arkadaşlar %90'ı teorik dersi ve yapacağınız dalışları kapsar. Yani bir de tabii ki sizin o dalışları yapacağınız esnada kullanacağınız ekipmanı kapsıyor. Ancak tabii o ekipman sizin olmuyor haliyle. Yani o ekipmanı da işte işiniz bittikten sonra dalış merkezine teslim ediyorsunuz ve daha sonrasında siz istiyorsanız gidip kendi ekipmanınızı tabii ki satın alabilirsiniz. Bazı dalış merkezleri şunu yapıyor. Buna lütfen dikkat edin. Siz sadece bana değil, eğitimin neyi kapsadığını dalış merkezinize sorun.
Beni dinledikten sonra şöyle yapabiliyorlar. Diyorlar ki dalış kursu başkasında 20 lira, siz biliyorsunuz bunu. Soruyorsunuz 12 lira diyor. Ama mutlaka neyi kapsadığını sorun. Çünkü bazıları teorik dersi kapsıyor sadece 12 liraya. Dalışa giderken diyorlar ki evet bir de dalış parası var 10 lira. Yani siz aslında 20 liradan kaçayım derken 22 liraya daha pahalıya bir kurs almış oluyorsunuz. Yani bu Türkiye'de dediğim gibi tekrar ediyorum %90'ı teorik dersleri ve dalışları kapsar. Dalışta kullanacağınız ekipman dahil. Ama siz yine de lütfen sorun. Böyle farklı tarzda yaklaşıma, farklı pazarlamaya karşı sizi buradan uyarmış olayım. Çünkü zaten teorik dersi bitirmiş olursunuz. Bir de dalış merkezi der ki dalış parası vereceksin. Şimdi eğitimin yarısı bitmiş. Tamamlamak da istiyorsunuz. Yani tatsız bir tecrübe olur sizin için. Evet, bir sonraki ve 8. sorumuz dalış yapmam için yüzme bilmem şart mı? Bu soruyu geçiyorum çünkü kanalda bu konuyla ilgili ayrıntılı bir video var. Onu izleyebilirsiniz. Bu videonun son sorusu: çocuklarım dalış öğrenebilir mi? Çocuklu aileler tabii ki çocuklarıyla bu tecrübeyi paylaşmak istiyor. Arkadaşlar çoğu dalış acentesinin, özellikle yurt dışında çalışan acentelerin, ya PADI gibi, SSI gibi 8 yaşında havuz programları mevcut ve çok şekerler. Yani 1 metrede 1,5 metrede çocuklara dalış yapmayı öğretiyorlar. Kendi boylarındaki ekipmanla, yani küçük tüp, küçük palet, küçük BC ile renkli renkli, inanılmaz sevimli gözüküyor. PADI'deki programın adı örneğin 8 yaş grubu için Bubble Maker. Yani adı bile gerçekten çok sempatik. Ama havuzdalar, yani 1 metre, 1,5 metre sizin çocuğunuzla birlikte açık denizde dalış yapabilmeniz minimum sistemden sisteme değişse de 10-12 yaş, genelde 12 yaştır, gerekiyor. Burada örneğin 12 yaşındaki bir çocuk giriş seviyesi kursunun junior versiyonunu alıyor. Çeşitli kısıtlamaları var. Sizin aldığınız eğitimin aynısını alıyor ama mesela 18 metreye gidemiyor da maksimum 12 metreye gidebiliyor. Yani bir junior open water diver oluyor bu küçük kardeşimiz. Siz de onun annesi ya da babası olarak onunla beraber 12 metreye gidebilirsiniz örneğin ve bu tecrübeyi onunla birlikte yaşayabilirsiniz. Part 2'de görüşmek üzere. Herkese keyifli dalışlar. Hoşçakalın.